üç x kare artı on iki x artı dokuz bölü üç x küp eksi üç x ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Bu ifadeyi sadeleştirebilmek için çarpanlarını ayırmam gerekecek. İlk önce üstteki ifadeyi, yani üç x kare artı on iki x artı dokuz ifadesinin çarpanlarını ayıralım. üç x kare ifadesi üç x'e x şeklinde çarpanlarına ayrılır. dokuz ise üçe üç olabilir, dokuza bir olabilir. üç ile üçü deniyorum ben. İlk önce çapraz çarpımlarının toplamlarını kontrol edeceğim. üç x ile üçün çarpımı dokuz x artı üç x. üç ile x'in çarpımı üç x. Bunları toplarsam dokuz üç daha on iki x. Bakın bu ortadaki ifadeyi verdi mi? Evet verdi. O zaman aradığım çarpanlar bunlardır diyorum ve bunları şu şekilde çarpımlarını karşılıklı olarak yazmam gerekecek. O zaman yazalım. Bu üç x artı üç çarpı x artı üç şeklinde çarpanlarını ayırdım. Şimdi şuraya açayım. Ee, üç x küp, biraz da küçük yazalım. üç x küp eksi üç x ifadesinde baktığım zaman her ikisinde de ortak olan bir çarpan görüyorum. Nedir o? üç x çarpanı. üç x küpün üç x'ini aldığınız zaman burada x kare kalır. Burada ise ne olacaktır? üç x'in üç x'ini aldığınız zaman bir kalacaktır. X kare eksi bir dediğimiz ifade ise iki kare farkı olduğu için burada e, üç x'i yazıyorum çarpı x kare eksi birin çarpanlarına ayrılmış biçimi x eksi bir çarpı x artı bir olması gerekiyor. Şimdi bunları yerine yazacak olursak şu ifadenin üç x artı üçünün de üç parantezinde üçler ortak olduğu için ayırırsam x artı bir olur çarpı x artı üç bölü alttaki ifadenin çarpanlarına ayrılmış biçimini yazalım. üç x çarpı x eksi bir çarpı x artı bir oluyor. Evet. Şimdi bu sadeleştirmeler işin en zevkli kısmı bu. Üçler birbirini götürüyor. Daha sonra x artı birler birbirini götürüyor. Başka ne kaldı? Geriye pek bir şey kalmadı. Sadeleşecek. Yukarıda ne kaldı? X artı üç bölü aşağıda da x çarpı x eksi bir kalmış oldu. Bu ifade ise bakın A seçeneğinde mevcut.